Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sahibinden geçici numara nasıl yapılır bunu anlatacağız. Sahibinden.com'da ilan verirken veya bir ilan sahibiyle iletişime geçerken kişisel numaranı gizlemek ve geçici numara kullanmak oldukça kolaydır. İşte bunu nasıl yapabileceğiniz. Sahibinden.com ilan verirken kendi telefon numaranın görünmesini engellemek için geçici numara hizmeti sunar. Bu sayede ilanında kendi telefon numaran yerine sahibinden.com tarafından atanan 0850 ile başlayan bir numara gözükür. Sahibinden hesabımıza giriş yaptık. En üstte 3 çizgi, bana özel kısmına giriyoruz. Yayında olanlar, mevcut yayında olan ilanımız, tıkladık. Düzenle sekmesi, İletişim bilgileri ve tercihleri kısmı. Bu numarayı arayan kişiler aslında sizin cep telefonunuza yönlendirilir. Arayan kişinin numarasını sen görebilirsin ancak sen o numarayı geri aradığında arayan kişi senin kişisel numaranı görür. Bu servisi ilan verirken etkinleştirmek için ilan oluşturma aşamasında iletişim bilgileri bölümünde geçici numara ile seçeneğini işaretlemeniz yeterlidir. Yayında olan ilanların içinde de bu özelliği sonradan düzenleyerek aktif hale getirebilirsiniz. Biz geçici numara servisini etkinleştirdik. Eğer bir ilana bakıyorsanız ve ilan sahibinin numarası gizliyse numarayı göster seçeneğine tıkladığınızda sahibinden.com size 5 dakikalığına geçerli olan bir geçici numara oluşturur. Bu süre içinde ilandaki numarayı arayarak ilan sahibiyle iletişime geçebilirsiniz. Bu durumda ilan sahibi sizin kişisel numaranızı görmez. Sahibinden.com'un kendi geçici numara hizmeti sizin kişisel numaranızı ilanda göstermeyerek gizliliğinizi korumaya yardımcı olur. Ancak arayan kişiyi geri aradığınızda kendi numaranızın görüneceğinizi aklınızda bulundurmalısınız. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.